Merhabalar, Dijitalleşen Çocukluk Podcast serimizin beşinci bölümünde dijital vahşiler kavramına göz atıyor olacağız. Aslında dijital vahşiler kavramı ilk bölümümüzde tartıştığımız dijital yerliler ve dijital göçmenler kavramının her ikisini de bünyesinde barındıran bir kavram. Dolayısıyla kuşak ayırt etmiyor dijital vahşiler. Ve aslında en önemli ayırt edici noktalardan bir tanesi de dijital vahşilerin sanki yalnızca yetişkin olup ve dijital dünya üzerinde çocuklara doğru eylemlerini yapıyor olduğu. Fakat en önemli ayrım noktalarından bir tanesi kuşak ayırt etmiyor oluşu. Yani bu şu anlama çıkıyor. Aslında dijital vahşi dediğimiz bir kişi hem sizin yaşıtınız olabilir, çocuk yaşta da olabilir, gençler arasında da olabilir. Fakat en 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 önemlisi en yakın çevrenizden biri de olabilir. Peki ne yapıyor bu dijital vahşiler? Dijital vahşiler çoğunlukla sizinle olan yakın bağına, bir sosyal medya platformundaki olan arkadaşlık bağı olabilir. Yani aslında bu da bir dijital samimiyet gibi belki adlandırabileceğimiz. Yani sadece dijitaldeki sembolik samimiyetine güvenerek sizinle bir bağ kurup sizi ağını, ağına düşürdükten sonra çeşitli kötücül niyetlerle size yaklaşabilir. Neler yapabilir? Yani kötücül niyetleri neler olabilir bu dijital vahşilerin? Elbette ki bu phishing dediğimiz verilerinizin çalınması ve bunun daha sonrasında o kişi tarafından yayınlanması olabilir. Onun haricinde cins, cinsel odaklı yazışmalar, sexting olabilir. Bunun haricinde siber zorbalık olabilir. Yani sizin fiziksel görünümünüzle ya da kişilik özelliklerinizle dalga geçen bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Dijital vahşi kavramı aslında maalesef Türkçe'de hakim olan bir kelime değil ve tartışma ekseni Türkçe'de genellikle yetişkinlerden çocuklara doğru yapılan bir eylem olarak tartışılıyor ve hep eylem odağında, işte siber zorbalık odağında ya da sexting yani cinsel temalı yazışma odağında tartışılıyor. Fakat dijital vahşi kavramına ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'nde bir literatür bir hayli gelişti ve ilk defa orada dijital vahşiler üzerine persona çıkaran Ulusal Kayıp Çocuklar ve Çocuk Sağlığı Merkezi bunun üzerine çalışmalar yapıyor. Bu kavrama ilişkin şu anda maalesef ülkemizde ne bir akademik literatür oluşmuş durumda ne de hukuki düzenlemelerde kendisine yer edinmiş durumda. Altıncı bölümümüzde paylaşan anababalık ya da paylaşan ebeveynlik kavramıyla bilinen daha çok sharenting dediğimiz hayati kavrama göz atıyor olacağız. Görüşmek üzere.